Bunları buraya dizdim çünkü az önce fotoğrafını çektim. Bunlar size Instagram'dan vereceğim hediyeler. Şu ikisiyle makyajımı yapıyor olacağım. Yalnız şunu hiç sevmedim. Bitsin diye bekliyorum ama sanıyorum dayanamayacağım. Çok kirlisin, çirkinsin Simo. Her yerimi leke bastı. Öyle. Ama bunu seviyorum. Hatta bunu da seviyorum. Hatta fondötenden vazgeçip şunu kullansam daha hafif ve daha güzel olacak. Daha paketten çıkarken kopan Zara küpeleri. Ay çok sinir oldum ya. Hani ucuza da satmıyorlar ki bunları. Gidip düştü. Neredesin? Nereye düştü? Buradaymış. Gidip anında geri vereceğim. Şu da Zara'dan almıştım. Yine altmış dokuz doksandı. Acayip derecede karardı gitti. Bunu H and M'den almıştım. on beş ya da on dokuz liraydı. Sürekli takıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Yani demek ki konunun fiyatla pek ilgisi yok. Bunu da araya sokmuş oldum. Hafta sonu parfümü de sıkayım. Neden hafta sonu parfümü dedim? O kadar hafif ve fresh bir kokusu var ki evde bile sıkabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet, net dedi. Böyle miniş Jo Malone markası. Bunu da söylemiş olduktan sonra arkadaşlar. Şimdi e, suratıma böyle bir kendimi iyi hissetmek için makyaj yaptım. Birazdan dışarıda da kıyafetimi göstereceğim. Pek de böyle süslenip püslenip çıkmıyorum çünkü nereye gidiyoruz? Can'la beraber market alışverişine gidiyoruz. Arabaya binince detayları aktaracağım. Biraz farklı bir market alışverişi. Can hadi çıkmamız lazım.
Niye biri mi bekliyor?
Evet. Alkali su ve Can. Evet. Arkadaşlar böyle şu meşhur siyah şortumu giydim. Üzerime de böyle grup tişörtlerinden giydim ve bu grupla hiç alakam yok. O yüzden e, sanki de hayır dinlemiyorum ama çok severim.
Bırak ya, hala dinliyorsun evde.
Eskilerden kalma sevilir bu Backstreet Boys. Benim arabayla mı gidiyoruz? Neden? Çünkü
Seninki eskimesin. <laughs>
ayakkabı olarak bunları giydim. Çok seviyorum bunları. Tabanlı ya, uzun gösteriyor. <laughs> Ben binmeyecek miyim? <laughs> Ya gerçekten çok ayıp yapıyorsun. <laughs> Ya niye böyle yapıyorsun?
Oh be. Ceren Ceylan kapatışı. Tak. Düşmez.
Düşer.
Düşmez.
Hep öyle öyle kırdın o makineyi.
Ve arkadaşlar size şöyle rahat rahat bir merhaba demek istiyorum. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün bahsettiğim gibi Can'la beraber market alışverişine gideceğiz. Sağlıklı bir market alışverişi yapacağız. Elimde şöyle bir kitap var. Bunu birazdan anlatacağım. Ama şöyle tatil öncesinde size hatta bir e, YouTube videosu çekmiştim. O videoda işte tatile hazırlandığımı, sağlıklı beslendiğimden falan bahsetmiştim. Gelin görün ki e, ben tatile kadar böyle bayağı dikkat ettim, ettim. Tatilde rahatladım. Böyle kendimi bir bıraktım. Sen bir ye, bir ye. Yani bir insanın, normal bir insanın yemeyeceği kadar orada yedim. Can zaten e, sürekli olarak <laughs> yemeği seven bir insan. Döndüğümde buraya iki kilo almıştım. Üzerine yetmedi, yemeğe devam ettim. Daha fazla kilo almamışım ama ben anladım ki bu iş böyle işte arada böyle tatil öncesi dikkat et. Sonra efendim yemeğe tekrar devam et. Sonra dikkat et, sonra tekrar devam et. Bu şekilde olmayacak bir şey. O yüzden kendime böyle bir sağlıklı yaşamı, sağlıklı yiyecekleri öğrenmeyi adamaya karar verdim. En azından bunu bilinçli bir şekilde yapmaya, bunu öğrenmeye karar verdim. Ve, ve gösteriyorum. Bu kitabı daha önce almıştım. Bu kitabın içerisinde dün akşam gömüldüm. İçerisinde bir alışveriş listesi var. Alışveriş listesine göre yirmi bir günde size sağlıklı beslenmeyi öğretiyor. Bilmiyorum, denemedim. Tavsiye etmiyorum şu anlık ama deneyeceğim. Bakalım sonuçlara göre gerçekten yapabiliyor muyum? Gerçekten uygulanabilir şeyler mi var? Size deneyimlerimi paylaşacağım. Şimdi kitaba göre alışveriş yapmaya gidiyoruz beraberce. Bir akşam yemeği de yeriz. Bugün diyetten önceki son gün. Bir akşam yemeği canımın istediği gibi. Üzerine de bir tatlı. Çakar mıyız Can Can Polat?
Aç değilim ben ya.
Sen bu ara ne iştah mı kesildi? Ne oldu?
Sen çok iştahlandın ya. <laughs> Çok çok yedik öğlen. Daha nasıl yiyeceksin hala?
Hiç şey yemeyecek misin?
Yok.
Hep böyle diyor ama sonra yiyor. O nasıl olacak? Çok iştahlandım. Vallahi iştahlandım. Sürekli ama sürekli bir şey yemek istiyorum. Sen?
Hı hı.
Lahmacun?
Yok, hiçbir şey yemem.
Sağlıklı beslenme kitabımızı al. Kitabımızı al. Kitabımızı al.
Ben utanırım onunla gezmeye ya.
Kitabımızı al. Ters tutarsın.
İyi.
Önce bir kahve mi yapsak?
İşimizi görelim de.
Ama çok torba var ya. Önce kahve içelim.
Ne demek çok?
Kahveni iç.
Olay yerine geldik arkadaşlar. Şu anda marketteyiz. Listemiz Can'da. Market arabası da Can'da, pardon. Market arabası alıyordum az önce. Şimdi meyve sebze reyonundayız. Ee, önce ben buradan alacaklarımı alayım. Ondan sonra da listeye göre devam edelim. Avokado listede yoktu galiba. Var mıydı? Vardır ya, her sağlıklı listede avokado oluyor. Liste bunlardan oluşuyor ama hepsini de almak zorunda değilsiniz. Can peynir yok. Can peynir almak yasak.
Niye?
Ya yok işte, listede peynir yok. Bakıyorum.
Sen listeye göre yaşa canım, Allah Allah, bana ne karışıyorsun?
Hayır. iki dört yüz. Bundan alalım. Ne bunlar, on bir lira makarnaya mı verilir ya?
Ben aldım buraya.
Ve ne alacağız? Tahminleri göreyim. En sevmediğim.
Ne?
En sevmediğim.
Hurma aldım. Hurma sevmem.
Bir şey daha var.
Enginar mı?
Hayır. Brokoli. Elin, elinde tutmanı istiyorum.
Dokunamam bile. Gidiyorum ben.
Dijon hardalı hangisi acaba? Sanıyorum bu. Can neredesin? Neredesin? Seni arıyorum.
Buradayım, karşındayım.
<laughs> Çok mutlu oldum bakıyorum markette.
Wasabili bezelye arıyorum.
Ya hayır.
<laughs>
Eve geldik. İroninin böylesi. Öğlen Papa John's söylemişler. Şimdi sağlıklı ev alışverişine gitmişler. Ve eve geldiğim gibi, çünkü birazcık beklersem asla yerleştiremeyeceğim. Aldıklarımı dolaba falan yerleştireceğim. Bir de şey yapacağım. Bu muzları ve meyveleri küçük küçük parçalara ayırıp dolaba koyacağım. Çünkü genelde anında hepsini koyuyorum ve bozuluyor. Smoothie yapmak için de bunları minik minik ayırıp buzluğa koymak çok daha pratik oluyor. Bunları da şöyle bana daha önce sanıyorum Garnier markasının hediyeleri gelmişti bu tahta kasının içerisinde. Onun içine böyle koydum. Minimal sağlıklı bir kilerim oldu. Muzları böyle iki küçük muz olarak kesip torbalara ayrı ayrı dolduruyorum ve bunları da dipfrize atacağım. Evet, muzları da yaban mersinlerini de hepsini dolaba ayıkladım. Ben yarın itibariyle hafiften sağlıklı demeyeyim aslında iyi beslenme programıma başlıyorum. Biliyorsunuz beni, ben yeni bir şeyler öğrenmeyi, keşfetmeyi ve denemeyi çok seven bir insanım. Ee, asla size böyle bir hani dediklerimi yapın, yediklerimi yapın gibi bir şey söylemeyeceğim. Ee, ama vloglarımda, paylaşımlarda bulunurum. Sabah ilk olarak tarifim yulaf Ve yoğurtlu, pardon müslili yaban mersinli yoğurt olacak. Dün kendi kendime söz verdiğim gibi yoğurt kabım, çok azıcık müsli, çok az koyacağım kocaman paket ama yaban mersinlerim ve agave şurupum ve tabii ki de kaymaksız yoğurdum. Agave şurubu şekere göre çok daha doğal şekerlerden yapılıyor. Yoğurt üç kaşık koydum. Üzerine agave şurubunu koydum. Şimdi bunları karıştıracağım. Yoğurt buzlukta biraz donmuş, zor karışıyor arkadaşlar. Üzerine biraz çıtır müsli. Yani hatta bunu şu kısmı alayım, yediğim zaman karıştırırım. Yaban mersinleri. Tek meyve kullanacağım için bunların hepsini yoğurdun içine koyacağım. Tamam. Ve baby hazır. Bence görüntüsü de çok güzel oldu. Ve ben yoğurdumla size bay bay diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.